Mersin Büyükşehir Belediyesi Meclisi iki bin yirmi beş yılı Mart ayı ikinci birleşimini açıyorum. İlk önce yoklama yaptıracağım. Buyurun arkadaşlar. Özür mazeretleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir önceki toplantının tutanak özetleri tarafınıza gönderildi. Bir önceki toplantının tutanak özetlerinin doğruluğunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir İstiklal Marşımızın kabulü. Esaret ve tutsaklık kabul etmeyen halkımızın binbir fedakarlıkla yazdığı destan İstiklal Marşı ile vücut bulmuştur. İstiklal Marşı'nda vatanı işgal edilmiş halkımızın özgürlük ve bağımsızlık haykırışı vardır. İstiklal Marşı'nda milletimizin vatanı müdafaa etme iradesi vardır. İstiklal Marşı'nda halkımızın özgür yaşama kararı vardır. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi ve vatan şairi Mehmet Akif Ersoy'u rahmetle, minnetle anıyoruz. İstiklal Marşımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabulünün yüz dördüncü yılı kutlu olsun. on dört Mart Tıp Bayramı. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türk hekimleri için gidiyorlarsa gitsinler demeyerek hastalığı sırasında beni Türk hekimlerine emanet edin sözleri ışığında şiddete uğrayan, şehir hastanelerinde yalnızlaştırılan, adaletsiz performans uygulamalarıyla köşeye sıkıştırılmaya çalışılan, beyin göçüne zorlanan, tüm bunlara rağmen yılmadan, usanmadan insanımıza hizmet etmeye devam eden tüm hekimlerimizin, sağlık emekçilerimizin on dört Mart Tıp Bayramı kutlu olsun. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Çanakkale Zaferi. Atatürk'ün cephede söylediği ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum sözleriyle Çanakkale Savaşı emperyalizme karşı, işgalci güçlere karşı bir özgürlük direnişidir. Ülkemizi bağımsızlığa taşıyacak adımların ilki olan bu onurlu zaferin yüz onuncu yılı kutlu olsun. Önümüzdeki hafta yirmi bir Mart Nevruz Bayramı. Gönül isterdi ki dünyada ve bölgemizde, Orta Doğu coğrafyasında, Filistin'de, Gazze'de, Suriye'de Savaşların, kavgaların olmadığı bir ortamda barış, dostluk ve kardeşlik duygularının hakim olduğu bir ortamda kutlayalım. Ancak maalesef Suriye'de hala vahşice insanlar katlediliyor. Çoluk çocuk demeden, kadın yaşlı demeden savunmasız sivil halk katlediliyor. Emperyalist ülkelerin ve onların işbirlikçilerinin göreve getirdiklerinden başka bir şey bekleyecek değiliz. Ancak her şeye rağmen diyoruz ki Orta Asya'dan Balkanlara, Anadolu topraklarının kadim bayramı, ortak kültürümüzün mirası, bolluğun, bereketin, umut ve baharın müjdecisi Nevruz Bayramı kutlu olsun.
Mersin Büyükşehir Belediyesi memur kadrolarının tahsisi ve atanması hakkındaki yönetmelik ekinde yer alan ek bir sayılı cetvelin rapora ekli paraflı şekliyle kabulüne komisyonumuz tarafından oy birliğiyle karar verilmiştir.
Konunun komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mezitli Belediyesi Meclisi'nin sıfır altı sıfır bir iki bin yirmi beş tarihli ve on sayılı kararı doğrultusunda Mezitli ilçesi muhtelif mahallelerde trafo alanı işaretlenmesine yönelik bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği ile ilgili konunun görüşülmesi.
Konunun İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.